Bizi gözetliyor da sen oyunu kaybettin.
Kaybettim. Evet.
Ay ağlamayın arkadaşlar. Tamam bir tane, tamam. Seni seviyorum arkadaşlar. Bu bir oyun, sakın unutmayın.
Evet, cumartesi gecesi Ebru'yu uğurladık ama buralar çok önemli yerler.
Evet.
Sen de diyorsun ki bana burada Ebru diyor ki ben de öyle yanında sarılıyorum işte diyor yani. Böyle şeyler söylüyor. Ben de yanında sarılıyorum. Burada da diyor ki Öykü Hanım iyi yayınlar. Gayet taraftarıyım. Evde Ebru'dan nefret ediyordum ve gitmesini istiyordum. Ama eğlenince çok garip bir şekilde üzüldüm. İmran elenmeliydi çünkü gerçek yüzünü en yakın arkadaşı Ebru için söyledikleriyle gösterdi. Ne düşünüyorsunuz? Önce Ebru'ya soralım. Biraz konuşsun.
Ben her zaman bu yarışma dedim. Hala da arkasında duruyorum. Ama şimdi bir sahtekarlık vardır, bir de bir başka sahtekarlık vardır. Benim arkadaşım olarak seçtiğim evimin anahtarını Mersin'de yaşadığı için benden önce çıkarsa ben sana evimin anahtarını veririm, gidecek yerin olur dediğim bir insan bu yarışma içinde dahil olmayan bir şeydir.
Yani aranızda İmran'la böyle bir şey geçti.
Aramızdadır bu yani. Tabii ki yani sonuçta.
Sen niye Mersin'in anahtarını İmran'a veriyorsun anlamıyorum.
Hayır, Mersin'de yaşıyor kendisi.
Ha.
İstanbul'da yaşayamadığı için dedim ki arkadaşım benle kalırsın, öyle saçma şey olur mu?
Hı hı. Ha.
Yani sonuçta biz İmran'la konuştuğumuz zaman elemelerde birbirimizi seçersek en sona kalırsak, seçmek zorunda olursak böyle bir şey olurdu. O da o bile zor olacaktı yani. O bile çok zor olacaktı ve bunu Cankan'la da konuştuk, İmran'la da konuştuk, Volkan'la da konuştuk. Yani
Yani sana senin ismini söyleyen hemen yakın zannedip
benim yani ben ve tabii ki ve yani İmran sayıyor. 5 tane insan var listemde diyor. Demek ki ben bu 5 insandan ve Bikem'e de çok üzüldüm Bikem'e o gün. Seni sevmiyorum diyor. Ama 4 gündür bana hanımefendi gıcık kapıyormuş. Ama bunları belli etmiyor. Gene kıyafetlerimi giyiyor. Gene benimle espri yapıyor. Ben hastalanıyorum. Geliyor bana çay kahve yapıyor. Yani imkanı yoktu.
hissetmen mümkün değildi diyor.
Çünkü ben onu kabul ettim.
Yani senden iyi oynuyorlar.
Benden iyi oynamış. Benden iyi oynamış. Yani
Hemen.
Ebru'cum sen oraya renk katıyordun.
teşekkür ederim teyzeciğim.
Helolar, o İngilizce konuşmalar.
Teşekkür ederim.
İçten, çok içtendin, çok güzel.
Peki burada bir soru var. Ebru'cuları artık orada göremiyorum. Bundan sonra kime oy verecekler sorabilir misiniz demişler. Kim var? Bir kişi misiniz?
Nereye gidecek
Tek başınıza.
Ben tek bir kişi Ebru'yu tutuyorum.
Ebru'cum?
Kimseye de oy vermiyorum burada. Bir tek Ebru'ya veriyorum.
Ne olacak peki?
Bir şey söyleyeceğim.
Dışarıda ne olacak? Geri mi dönecek hep?
Efendim? Yine girecek içeriye. Sus be.
Sinek içeri girecek ve oradakiler hakikaten doğru söylüyor.
Vallahi ben içeri...
Hepsi oyun oynuyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Arkadan kuyu kazıyorlar. Öne gelip canım canım cicim cicim diyorlar.
Şimdi o kadar güzel bir şey söylediniz ki şimdi bir görüntü izleyeceğiz. Ebru evden çıktıktan sonra arkasından yarışmacılar yani hemen çıkar çıkmaz sıcağı sıcağına, yani daha oh kapattı kapıyı dediler.
Evet. Evet, evet.
Ebru gitti. Ebru stüdyoya yürürken bakınız neler konuşuyordu. Cankan öncelikle Aynur'a karşı karşıya geldi ve içinde tutamadığı cümleleri nelermiş meğer hep birlikte görelim.
Bu baraj konusunda da senin ismini vereceğim için onu söylememiştim. Yani benim seninle hiçbir problemim yok.
Evet.
Benim arkadaşlarımla olan problemlerin beni bağlamaz. O ayrı bir şeydir. Yani çünkü senin en başından beri Ebru ile problemin var. En başından beri ben Ebru ile çok yakınım ve en başından beri sana mümkün olduğunca sıcak davranıyorum.
Evet.
Yani küsün ortağı olmaz. Böyle bir prensibim var. Söyleyeceğim kişi sen değil. Hatta söyleyeceğim kişi daha önce baraja girmiş bir kişi de değildi. Hani sadece girebilirse diye söylemiştim. Seninle hiçbir alakası yok.
Ha.
Seninle hiçbir problem yok. Aklının ucundan geçmeyen bir isimsin yani o konuda. Onu da belirteyim. Yani senden ben en ufak bir negatif bir şey almıyorum.
Tabii canım, seninle bir alakamız yok da. Ha, biraz herhalde orada ben biraz olumsuz düşünüyorum. Hani etkilenir şeyinde hani.
Hayır, hayır, hayır. Yani şu anki düşüncelerim, bundan sonra yarışma ne getirir bilemeyiz ama şu anki düşüncelerim söyleyeceğim son isimlerden biri olursun herhalde. Benim seninle en ufak bir problemim yok. Ben senin yerinde olsaydım, senin yaşadıklarını onlarla yaşamış olsaydım ben o isimleri verirdim.
Ha mesela, gerçi mesela Ebru eğer barajın içerisinde olmuş olsaydı, ha evet bu benim için bir fırsat olmuş oldu.
Anladım.
Onu itiraf ediyorum, evet benim için bir fırsat olmuş oldu. Ben çünkü belki bu hafta Ebru'nun ismini söylemeseydim, ben bundan sonraki bütün haftalar Ebru'nun ismini söyleseydim belki de Ebru hiç çıkamayacaktı bu evden.
Tabii canım, bundan sonra seni söyleyecek.
Evet.
Anladın mı? Tabii ki fırsat olmuş oldu çünkü biz birbirimizden elektrik alamıyoruz. Hani bu besbelli ortada olan bir şey zaten yani.
Ben de rakip olarak görüyorum.
Hani ama o mevzu değil, hani o kadın mevzusu değil olay.
Bugün elenmese haftaya barajda olacak.
Hani o mevzu olmasaydı da biz zaten başka mevzudan gene zıtlaşacaktık onunla. Hani o sadece bir sebepti yani.
Ben sana hak veriyorum dediğim gibi yani üçüncü kez ve son kez söylüyorum. Senin yerinde olsam ben de onların ismini verirdim. Yani kesinlikle yani
Ya o da benim ismimi verecekti zaten. Yani tabii yani
Neyse canım,
burada kimi sevmiyorsan o yani bu konuda bir şeyim yok, yanlış anlama.
bu baraj çıksın mevzusunda. Hı hı.
Almasının sebebini de açıkladım. Yine seninle bir alakası yok. Mustafa da olsa almasın diyecektim. Ha, Gaye olursa bundan sonra alsın diyeceğim. Veya kim olursa olsun.
Tabii.
İlk kez birinci olan herkese alsın diyeceğim ben. Yani dediğim gibi şu 3 hafta itibariyle ben seni seviyorum. Bir şeyim yok yani. Onu bil, yanlış anlama.
Hayır hayır biliyorum canım.
Yani tepkilerim sana değil.
Onunla. Ha, biliyorum biliyorum. Yok üzüldüm de ondan hani ben de üzüldüm.
Tamam.
Yani bu kadar şey olacağını düşünmedim hiç. Kusura bakmayın.
Yok canım, dediğim gibi yani.
Dışarıda nasıl görüşeceksiniz? Belki haftaya ben bile gidebilirim, hiç belli olmaz. Biz dışarıda gene başlarız çatışmalara.
Hiç belli değil.
Aa, dışarıda gene devam ederiz birbirimize laf sokmalara. <laughs> Bekle ederim, ben geliyorum şimdi.
Evet, 3. haftadayız ve Cankan Aynur'a seni seviyorum dedi.
Vücut dili ne kadar enteresan konuşuyor aslında.
Ama böyle böyle böyle. <laughs>
<laughs> Evet, dinliyorum.
Ay bunlar Öykü Hanım tereyağı mı? Zeytinyağı mı? Sana yağ mı? Yani bu kadar yağcılık olamaz ya.
Ben görmedim, Ebru'ya sorun.
Ya bu kadar olamaz, daha birinci oldu diyerekten gidip de bir erkeğin böyle eğilmesi. Ay ne bu be?
Ben şimdi şöyle söyleyeyim teyzeciğim.
Aa!
Cankan'a laf söylettirmek istemiyorum. Niye? Çünkü psikolojisini anlatayım size. İnşallah biraz anlarsınız.
Ne olursa olsun ya.
Yok şimdi Cankan'la ben çatı katında çok uzun bir konuşma yaptık. Çok iyi bir çocuk. Hepsi aslında öyle. Bakmayın yani hepimiz öyleyiz. Ama yarışma olduğu gereğiyle tabii gerginlikler oluyor. İnsan ailesiyle baktığın zaman anlaşamıyor. Değil ki tamamıyla bir yabancıyla anlaşsın. Ha, hepimiz de birbirimize rakibiz.
Ebru'cum uzun uzun değil, sadece sorulara cevap vererek.
Ha, yani şöyle söyleyeyim. Cankan doğal. Ben doğallığımla, ben dışarıda nasılsam evde de böyleyim dedi. Ve ben çatı katında dedim ki, Cankan dedim, sen şu anda bunu böyle yapıyorsun. Ama bu bir oyun. Seni sevdiğim ve sana değer verdiğim için bunu bilerek hareket et. Şu anda Cankan oyuna başladı.
Sen söyledin.
Doğallığını koruyamadı.
Sen söyledin ve oyun oldu. Peki hemen beyefendinin kısacık yorumunu alalım.
Vallahi Cankan bu kalemun gibi hemen renk değiştirdi. Yarışmadan sonra siz gittikten sonra Aynur'un yanına yanaşmaya başladı. O limanını buldu, şimdi yanaşacak. Daha evvel hiç Aynur'la görüşmemiş.
Mustafa da öyle yaptı.
Hiç Aynur'un yanına gelmemiş. Ben Aynur'a şunu söylüyorum.
Yaptı.
Kesinlikle Cankan'dan, İmran'dan ve Volkan'dan uzak dursun diyorum Aynur'a.
Yaptı. Yaptı teyze. Yaptı.
Ayşin Hanım hatta.
Kesinlikle.
Alo. Alo.
Alo.
Ayşin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Mersi.
Ne yapıyorsunuz?
Sizler nasılsınız? Sizi seyrediyorum.
Tabii ki. Onun dışında Ebru'yla mı konuşmak istiyorsunuz?
İftara gideceğim. Ebru'yla görüşmek istiyorum.
Hemen buyurun, bağlıyorum sizi.
Ebru'nun
İyiyim, siz nasılsınız?
yazık oldu.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu Aynurcular görsün, Aynur'un çıkışını görsün. Yani orada Cankan Mankan hepsi fuzuli. Aynur'un dönüşünü bir görsünler. Yani öyle bir 90 derece dönüş yaptı ki, yani artık aslında hiçbir şey söylemeye gerek yok.
Görsünler.
Şimdi pişman olacaklar Aynurcular.
Evet.
Maalesef pişman olmayacağız bayan.
Ayşin Hanım'a da teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Hayırlı Ramazanlar.
Öykü Hanım, ben nerede pişmanım biliyor musunuz?
Birinci olacak Aynur.
Bir saniye. Burada kalmadı. Daha konuşuyorlar.
Evet.
Daha Ebru çıktı, gitti, günler geçiyor ama onlar konuşmaya devam ediyorlar. İşte Ebru ile ilgili yorumlar devam ediyor.
Ebru'nun da şu lafı mesela hoş değildi. Hani gerçekten hoş değil.
85.
Ben içeride onu söyledim. Benim bile Şalterimi attırdı hani. Benim bile kafamda şimşekler çaktı. Hani dedi ya her şey oyundan ibaret arkadaşlar.
Bu oyun kelimesi çok kötü zaten de ben
Oyunsa, oyunsa tamam biz de oyun oynadık o zaman.
Zaten
Ya benim
Hani ben O oyun oynuyordu ya.
Volkan zaten ne biliyor musun? Onu söylediği için belki bu kadar çok bu baraja giremedi bile.
Hayır.
Bir şey söyleyeyim mi?
Oyunsa rakipsin. Ben de o yüzden hadi güle güle.
Oyun değil.
Belki o yüzden baraja bile giremedi. Çünkü çok fazla oyun şeyini zikretti. Normal yemeğini yiyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun.
Çok zor.
Hani sevdiğini seviyorsun, sevmediğini sevmiyorsun. Dışarıdaki hayatla aynı.
Yani çıkarken herkese- Üzülmeyin arkadaşlar.
Ben çıkacağım zaten dedi, biliyorum dedi. Asıl çıktığım zaman mı konuşacağım dedi. Bombayı patlatacağım mı dedi. Bir şey bir şey dedi orada.
Bu kadar Ebru'larınız iyiyken ne oldu da böyle Ebru'yu söyleyecektim zaten falan gibisinden.
Ben de aynı şeyi
Bazı hani Ebru'da bir değişiklikler hissettim.
Gün üzerinde.
Taksiye çıkmadan bir gün önce veya taksi günü falan filandan sonra böyle bir takım şeyler. Hani bu his olarak anladın mı?
Hisset.
Gözle görünür bir şey mi, sadece hissetmek mi yoksa?
Hissetmek. Hani Ebru'nun da bir takım şeyleri bana batmaya başladı. Mesela ya çok ufak şeyler belki ama hani bugün mesela işte öksürüyordu falan.